Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bu prenses, bak bu başka bir <clears throat> modu, mod değil aslında oyunu. Ben bunu hiç denemedim. Girelim sizlerle birlikte keşfedelim bakalım nasılmış. Kayıt. Oo, bakın. Ay dişleri çok kötü bu arada. Ok mu bu? Ok. Aynen. Arkadaşlar kız çok güzel bu arada. Hemen kıza baktım ben. Yani kızların hep bu huyudur. Hep kızlara bakarım. Böyle. Her neyse bakalım. Şimdi paramız yok. Bununla mı başlıyoruz? Bu ne ya? Hayır. Aa. Arkadaşlar ben çıkıp geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan biri var mı? Burada. Para. Şimdi para önemli. Tamam. Başlayalım. Reklam girdi arkadaşlar, bakmayın. Heh. Bu arada arkadaşlar reklam da gitti. Ok. Aman no. Ya Allah'ım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. Hayır. Bak hala devam ediyor. Heh. Başlayacağız arkadaşlar. Şu anda kız karşımızda. Ben oyunu daha yeni biliyorum. Yanımda öğreten de yok ki. Kızın sesi çok kötü. 32 liram var. Hayır. Yok istemiyorum. Evet bekliyorum. Girdik. Ne oldu şimdi? Ya Allah'ım. İstemiyorum. Kız düştü ya. Orada öldü, yazık. Ama yani kız. Ben oyunu daha yeni öğrendiğim için arkadaşlar sorun oldu. Çarpı. Eve gidelim. Yok baştan. Allah reklam. Reklam oldu arkadaşlar. Tekrardan. Bunu peşleyen de yok. Bu kendisi koşuyor öyle. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Koş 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 koş. Koş kızım ya. Hop. Hop. Dön. Hop. Ben iyi oynamaya başladım ha bu oyunu arkadaşlar. Hop. Bir de bunu da öğretmiyor. Bu arada para alamadım orada. Eğilmeyi. <gasps> Aa, orada eğilmek zorundaydım değil mi? Ay. Hayır istemiyorum. Hı. Yine girdi. Ben geliyorum hemen. Hı. Hallettim arkadaşlar sorunu. Tekrar. Facebook. Facebook. Evet başlıyoruz. Bu koşma hızının dolması lazım bir şekilde. Bu sefer eminim çok güzel oynayacağım. Hadi kızım yaparsın bunu. Ben de kendime cesaret veriyorum. Hop. Aa, bir şey olmuyor bununla. Ha, şimdi olabilir bak şimdi. Eğil. Şurada bak, şurada yandım. Ya orasını zıplayarak mıydı? Burayı zıplayarak yapacağım herhalde. Aynen. Bir de uykum var, sabah sabah çekiyorum. Hemen kalktım, telefonumu elime aldım. Ama tabii ki de öyle hemen almadım. Kahvaltımı yaptım. Arkadaşlar ben kayıtı açmamışım. 2 saattir oynuyorum. Aç. Evet arkadaşlar, ablam yanıma geldi. Kapı sesini duyduysanız. Abla. Ablam konuşmuyor.
<laughs> Buradayım buradayım. <laughs> Onu sinir etmek için konuşmadım.
Tekrardan
Bir de yüzüme bakıyor böyle, diyor ki abla.
Tom. Evet arkadaşlar.
Bir de böyle hani yüzüme bakıyor merhaba de gibisinden. Tamam bir dakika. Merhaba de gibisinden böyle yüzüme bakıyor. Ben konuşmuyorum diyor. Neyse arkadaşlar, ablam konuşmuyor.
Ben daha ne diyeyim sana? Cevap vermiyorsan. Aha.
Aa, S harfini niye almadım benim baş harfim.
Alamadım. Zıplamam lazımdı orada.
Niye zıplamıyorsun? Bak melek oldu.
Melek. Melek geliyor. Bak kız da çok güzel.
Ay evet gerçekten de.
Ben bir türlü şurayı geçemedim bak.
Eteğiyle çizmeleri çok güzelmiş.
Zıplayacağım.
Zıplamayacaksın sala.
Ya eğildi.
Alt eğileceksin.
Eğildim, bir dahaki seferde de eğildim. Bir şey olmadı.
Bekleyin şimdi ben yapacağım bunu arkadaşlar.
Bu niye Play Store'a girdi?
Ne bileyim. Geldik anne.
De anne tamam. Neyse arkadaşlar şunu şöyle şuraya koyayım. Ha. Başlıyorum. Orada mı hep geçemiyorsun?
Aha.
Ya bu ne? Hı. Hı. Baksanıza arkadaşlar eteğiyle çizmeleri çok güzel.
Başka kız da var.
Saçları güzel değil ama. Sadece eteğiyle çizmeleri.
Ve rengi harika.
Evet, renkleri harika eteğiyle çizmeleri. Saçlarının rengi de güzeldi. Anne tamam geliyor. Aa dönüyorum dönmüyor. Anne geliyorum bir dakika ya. Kusura bakmayın annem çağırıyor.
Dardanel, ton mu yesek?
Aa. Şimdi reklamı atlayamadım bir türlü.
Ablam oynuyor bu arada.
Evet ben oynuyorum. O Ebru'nun geçmediği bölümü, geçemediği bölümü geçmeye çalışacağım da annem izin verirse tabii. Tam videonun ortasında bağırmaya başlıyor ya. Diyorum bak anne video çekiyor. Başlatma videonu.
Ha? Az kaldı bundan sonra.
Bu.
Bu değil.
Ha.
Şu. Aa.
Bu kadar kolay. Gördünüz mü arkadaşlar, eğilerek geçtim.
Bu.
Ben dedim sana eğilmen yeterli diye.
Botlar harika ses çıkartıyor.
Aynen.
Aynen.
Ayak sesi çok güzel. O belki erken şey yapmışsındır. Eğilmişsindir. Direkt kız kalkarken kafasını çarpmıştır orada. Ya da geç yapmışsındır.
Aynen.
Arkadaşlar Ebru'ya verdim. Geçemediği bölümü geçtim. Ona verdim tekrar geri.
Aynen de yine reklam girdi Allah.
Ya şu reklamlar bizim hayatımızı bitiriyor yani.
Ya istemiyorum kardeşim ya. İlla yine çarpıya basacağım. Bak mesela.
Tamam. Tekrardan. Kızın yüzünü merak ettim ben.
Bakalım. Yüzünü göstermiyor, kafası neydi?
Ama kızın ben birazcık gözünü gördüm aslında.
Ben de azıcık fazla güzel değil.
Aynen. Yüzü?
Makyajsız herhalde yüzü.
Aynen. Bu devirde de yani makyaj olursa oha. Evet.
Hangi devirde? Dur. Kızın yüzünü görecektim sanki. Kız felç oldu her yerde ya. <laughs> Bakın yine reklamlar gelecek. Bir kere reklamsız şu ele başlayayım ya. Bu ne? Evet, hemen birkaç saniye sonra açtım. Dardanel. Tam mı yesek?
<laughs>
İstemiyoruz biz ya. Üf.
Biz tondan nefret ediyoruz.
Bıktık ya.
Biz yedik aslında.
Evet, bir kere o kadar övdüler ki alıp baktık hiçbir şey de değil. Vallahi çok kötü ya. Ebru belki de o, ben aslında anladım galiba niye beğenmediğimizi.
Ne? Niye?
Herhalde onlar pişmemiş. Tamam mı? Bak melek olduğum için yanmam gerekiyordu ama yanmadım. Aldığımız var ya, bizim yediğimiz çiğmiş.
Evet. Ay.
Çiğ balık yemişiz arkadaşlar. Gerçi onu sushi'nin içinde yiyorlar ton balığını, değil mi?
Evet yiyorlar.
Sushi'nin içinde kullanılan balık ton balığı mıydı?
Evet.
Ben tam olarak hatırlamıyorum. Siz yorumlara yazın arkadaşlar.
Ton balığı mı? Ben de unuttum valla.
Sazan mıydı yoksa? Yok canım, ne alaka? Ya vallahi bilmiyorum arkadaşlar ama çiğ yedik herhalde biz. Ay çok kötüydü tadı.
Ya şimdi öğrenmenin ne anlamı vardı?
Bir de kardeşim de çok seviyor ton balığını, pişmiş zannediyor ama. Ona yediği balığın çiğ olduğunu söylesem bir daha hayatta yemez. O yüzden söylemeyeceğim. <laughs> Yesin arkadaşlar, belki sağlıklı bir şeydir. Yani boşuna mı yiyor insanlar?
Ama yani balığı da pişiliyorlar.
Pişirip yeniyor.
Aynen.
Çiğ çiğ balık mı yenir? Iy.
Hatır için yerler.
Hatır için çiğ tavuk bile yenir.
Ha bakalım.
Vallahi yenmez.
Gördüm.
Görmedim.
Vallahi gördüm.
Görmedim. Ben görmedim onu diyorum.
Ben gördüm.
Kızın bot sesi çok güzel. Böyle şey olmayan bir yerde Ebru, böyle para olmayan bir yerde ses çıkar.
Ay alamadım. Ha.
Çok güzel ayak sesi var.
Aynen. <laughs> Biz de kızın şeyine bakmıyoruz.
Buradaki.
Hı?
Sonunda geçti.
Ebru ya erken atlıyorsun.
Ya oradan sonra yapamadım.
Erken atlıyorsun erken. Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum. Ve reklam sonu.
Aa, kırmızı.
O kırmızıysa kırmızıya şey yapma.
Ablam oynasın, ben hemen geliyorum.
Gel.
Hemen geldim.
Şimdi arkadaşlar başlıyorum ben. Ebru gitti gelecek birazdan. Kızın yüzünü görmedim ya. Tam görecektim ama unuttum ya. Bakmadım. Sizinle konuşuyordum. Alamadım ya harfi. Ha, bununla yanmıyoruz değil mi? Aa, çarpınca yanıyorum.
Ben geldim.
Ebru geldi arkadaş. Bir dakika. Reklam girdi araya.
Dondurmadın mı?
Niye dondurmadım, video devam ediyor. Ha, kızın yüzüne bakayım. Azıcık gördüm, evet, birazcık. Çok az. Şimdi başlıyorum arkadaşlar.
Bu farklı bir şey.
Ne?
Konuşamadım sonra.
Ha,
Şeye.
herhalde biz bu kahramanların şeyini dolduruyoruz. İsimlerinin harflerini dolduruyoruz. Sonra o kahraman açılıyor bence. Değil mi?
Karar verdi ben baktım. Ama ne?
Belki harflerle de açılabiliyordur. Hani beklemek istemeyenler parayla alıyordur. Ne dersin? Ve buradan denize uçacağım şimdi. Ha, şu Megus'u yazınca arkadaşlar bakalım. Kahraman mı açılacak, herhangi bir kutu falan mı verecek? Merak ettim. Bu arada ben ilk defa oynuyorum.
Ben de ilk defa oynuyorum.
Hiç karakterleri bile görmedim.
Sadece bu.
Aynen, sadece direkt başladım oynadım yani. Ve geldim şans eseri yani. Ebru'nun video çektiğini bile bilmiyordum, yemin ederim. Ya of, o G'yi alacaktım. Megus muydu neydi onu yazacaktık ya. Ay.
<laughs> Ya hep böyle oluyor.
Ya direkt önüme çıktı. Döner dönmez önüme çıktı. Ben nereden bileyim?
Ben de her seferinde zıplıyorum.
Bekleme, direkt bas ki reklam gelmeden. Ah, geldi reklam. Neyse, önemli değil. Senden önemli mi? Acaba biz böyle kamerayı sallayınca ekran da sallanıyor mu? Hani izlerken. Şu an sallıyorum, ekran sallanıyor mu?
İzleyince görürüz diyor.
Yani.
Ama ileride değil. Aa!
Şey ya.
Ya alamadım ya.
Ebru, harfleri hiç almaya çalışmıyorsun ki, sadece koşuyorsun, paraları almaya çalışıyorsun, yanıyorsun. Sadece koşuyorsun, paraları almaya çalışıyorsun, yanıyorsun.
Ya alamadım abla.
Ya bak ayak sesini dinleyeceğim, hep bilerek havaya gidiyor. Aa yandı. <laughs> Ama ne yapayım, komik yani.
Aa, başlamadan yine reklam geldi.
Sen beni güldürsün. Bak bu ne? Bu ne? Açmışsın kamerayı.
<laughs>
Ay dedim yine videom dondu arkadaşlar. Az önce 4-5 kere Ebru çekmiş bana anlattı.
Öldüm arkadaşlar. Açtım kayıtı. Reklam için dondurdum. Ben 2 saattir oynuyorum, kayıtı açmamışım.
Çünkü geliyor bana diyor ki ya abla bu video niye böyle zor oluyor? Sonra ben çekmeyi bıraktı zannettim. Ondan sonra neyse aradan bir saat geçti. Ondan sonra baktım Ebru ortalarda yok dedim, acaba nerede? Geldim baktım burada video çekiyormuş meğersem.
Arkadaşlar ablamın kanalını linke koyacağım, unuttum.
Ay Ebru diğer videoya da koymadın.
Unuttum ama onu da gerçekten.
Arkadaşlar bu sefer koyacak linke benim kanalımın adını. Bu arada benim 2-3 tane kanalım var. 3 tane.
Evet, ablamın bir sürü kanalı var.
Birisinde abonem biraz daha diğerlerine göre çok arkadaşlar. Orada Enes Batur'un numarasını bulduğum bir video var. Oradan izleyebilirsiniz.
Ya ben izledim, çıldırdım ha. Ben o akşam yatıyordum.
Ama ben gece de kaç kere aradım biliyor musun?
Vallahi ama.
Evet arkadaşlar gece de birkaç kere aradım dedim belki açar bir ihtimal. Ondan sonra arkadaşlar hayır açmadı, cevap vermedi. Sonra baktım ki beni engellemiş arkadaşlar.
Açamadım. <laughs> Engellemiş mi?
Evet engellemiş.
Aa.
Ondan sonra ben de zaten numarasını direkt sildim, unuttum da ne oldu.
Ama mesaj, şimdi mesajlaşmanızı yani
Ama bakın gidin kanal 3 kanalımın adını da koyacağım arkadaşlar. Gidin bir izleyin.
aynen. Ama bu video bitmeden onları izlemeyin sakın.
Bir gidin bir izleyin ama benim kanalım çok eğlenceli böyle. Bu arada o Enes Batur numarasını bulduğum kanalı şu anda kullanmıyorum. Diğer koyduğum kanala abone olabilirsiniz.
Çabuk çabuk.
Abone olmak isteyenler.
Evet. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunun farklısı varsa onu da oynarız. Kızın yüzü hiç görünmüyor. Yani şey bembeyaz.
Aynen.
Görünmüyor. Zaten yakınlaştıktan sonra da şey olmuyor. Ah, P'yi aldım bak, P'yi aldım.
Yok uzun bir ismi aldın ya. Arkadaşlar gidin kanalımdan izleyin o videoyu. Şu anda bırakıp gidebilirsiniz. <laughs> Şaka yaptım, gitmeyin. Bir şeyler daha anlatacağım buradan.
Arkadaşlar eğer şey olursa benim koyduğum kanal var ya, eğer o kanalım 50 bin ne çüş, 50 abone olursam Enes Batur numarasını açıklayacağım arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Arayınca siz de arayın, mesaj atın. Belki sizden birine cevap verir. İşte değilse sizden birine belki cevap verir. O kanalın şu anda benim olduğuna dair hiç kimse bilmiyor. O kanalın o videonun dislike'ı çok. Biraz fazla. Çünkü insanlar inanmıyor arkadaşlar. Evet. Ben olsam şahsen ben de inanmazdım.
Ama yani bulduk.
Ama eğer 50 abonem olursa numarası açıklayacağım. Bir videosuna koyacağım ya da profil fotoğrafımı direkt Enes Batur numarasına da çevirebilirim. Ya da direkt Enes Batur numarasını göstereceğim bir video da olabilir. O yüzden bakın arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle gidin.
Reklam girmedi.
Evet, gidin ve o videoyu da seyredin. Burada bu videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalıma olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın kanalın alta kanalın adını koyacağım. Oradan gidin ve izleyin. Kanala da abone olun. 50 abonem olursa Enes Batur numarasını açıklayacağım.
Görüşürüz.